Sonra.
Hanımlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk aslanım.
Oo ne coşkulusunuz dedim, acaba yolda yoruldular mı ama.
Bugün enerjiyiz.
Yok, yorulmadık.
Ha, enerjiksiniz.
Mavi kapıyı, mavi kapıyı görünce bir canlandık böyle.
Geldi. Evet.
<laughs> Evet evet ben de çok renkli dedim, acaba içerisinde mi böyle mavili kırmızılı.
Mavili kırmızılı geç. Bütün renkleri orada parmak boyayla mı yaptınız? Ne yaptınız?
Aa,
Basmışlar.
Evet.
Eve gelen misafir, her misafir bir tane basmış gitmiş herhalde.
Elizlerimiz onlar. Yok. Eşimle benim onlar. Ana olsun istedim. Orası bir anı köşesi olsun istedim ha.
ciddi misin? Nereden aklınıza geldi öyle bir şey?
Ya bekarken istiyorduk öyle bir şey.
Hı hı.
Öyle evlendikten sonra da yapalım dedik.
Peki yeri tam da salon mu olmalı sizce?
Ek bir odam var mı sizce?
Girişte kullanabilirdin.
Yani
Hatta hiç
Görmedik tabii.
Girişte kullanmak istemedim çünkü girişim zaten duvarları çok fazla şey değil.
kullanmayabilirdin.
Evet.
Ee, kapıdan girdikleri gibi mi görsünler?
Kapıdan da evet.
Şey mi sen çocuk gelişimi falan mı okudun?
Daha mantıklı.
Yok.
Dedim acaba çocukları toplayayım hani burada öğretmenlik mi yapıyorsun? Çocuk kreşi gibi yapmışsın salonu.
Yok da.
o duvardaki parmak izleri hakkında gerçekten Buket'e katılıyorum. Kreşi evine getirmiş adeta.
Anı olsun istedim orası ya.
Hı, kreş gibi.
Çocuk kreşi.
Enteresan. Doğru olur.
Çocukları topluyor. Haydi çocuklar ellerimizi basalım.
İşte sizi topladım.
Parmak boyu etkinliği.
Ana sınıfında yapıyorlar aslanım, böyle parmağa
Sizi topladım işte.
Benim de kızım var, yapıyoruz ama
basıyorlar.
Evet.
biz kağıda basıyoruz böyle duvara basmıyoruz gördüğümüz duvara.
Evet. Kartona.
Bir de köşe, bir de yemek yiyeceğiz orada, dur bakalım.
Buket sen bayağı hızlısın, hemen başladın salona.
Daha tek bir yerdeyim de.
Nasıl dolmuşsun sen öyle bana?
Dolmadım yok.
Parmak izleri vardı. Elimizi basmışız eşimle. Bence kıskandılar. Yani benim mutluluğumu da kıskandılar. Öyle bir köşem olduğunu da kıskandılar. Yani dolu gelmişler. Neye doldular bilmiyorum. Vallahi çok dolmuşsun sen bana.
Yok sana da olmadım canım. Kırmızı taktım bugün bak.
Hı.
Benim kapımdaki kırmızı halıma laf ettin kırmızı renk değil diye.
İşte bak kırmızı bu olur.
Kırmızı renk gör diye.
Ama bu kırmızı değil. Bordo.
Aynen bu arada halı bu.
Sen,
Buket Hanım.
Bordo.
sen de buldun da buna mı?
Tatlım ben kırmızı halı olmadan girmiyorum içeriye.
Sen de buldun da buna mı?
Bana şu güllerin renginden halı bul getir.
Gül yaprakları renginde.
Kız üstündekini çıkar yere sereyim madem seni.
Ama bu da bordo.
O da mı doğru?
Aa, o zaman da kırmızı
Aslı Hanım bile kırmızı
Evet,
bunu takacaktım.
giymiş, denk geldi.
kırmızı giydik bugün. Kırmızının enerjisiyle oturuyoruz. Ama sen mavi rengin anlamını söyleyecektin.
Aslanım şimdi onun bir anlamı var. Eskiden evlerin kapılarını maviye boyarlarmış.
Hı.
Akrepler gelmesin diye. Çünkü ateş olarak görürlermiş.
Allah Allah.
Evet tatlım, siz de akreplerinizi dışarıda bıraktınız umarım.
Akrepler girmiyor dedi. Bize baktı sanki girmeyin der gibi. Girdik ama inşallah kötü bir şey yapmamışızdır.
İstanbul'da akrep mi var?
Eskiden kapıları dedim.
Eski kapı mı burası?
Eskiden kapıları maviye boyarlarmış, akrepler gelmesin diye maviye ateş olarak görürlermiş.
Tamam.
Yani he, mavi kapının anlamı akrepler içeri giremiyormuş. Ben girdim işte.
Hı.
Tövbe yarabbim.
Mesaj verdi.
Biraz sert oldu aslanım.
İnce bir mesaj.
Daha güne yeni başlayacaktık ama.
Yani.
E hadi hayırlısı olsun. O zaman bir hediyeni aç, belki biraz yumuşarsın.
<laughs> Umarım aslanım pek yumuşayacak gibi değilim ama teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım. Rica ederim.
Bakalım.
Aç bakalım, çıkart.
Açıyorum kutumu.
Aç kutunu.
<laughs> Açtım.
Bu puan kutusu değil. Şöyle dikkat et.
Evet.
Heh.
Ay aslan ne kadar güzel.
Evet güzelmiş.
Göstereyim mi kızlar size?
Çok zarif, çok şık.
O
Hmm.
Ya evet.
deseni göster istersen arkadaşlarına da. Bakar mısınız?
Çok teşekkür ederim aslanım.
Ben çok sevdim bunları.
Evet.
Evet.
Tatlı.
Evet.
Balık ve renkli fincanları var.
Çok güzel.
Böyle.
Böyle.
Çok tarz.
Çok güzel.
Çok hoş, çok güzel.
Çok değil mi? Çok modern.
Evet, çok tarz.
Çok sağ olun aslanım.
İyi günlerde kullan tatlım.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde keyif fincanların olsun böyle.
Çok sağ olun.
Keyif yap arkadaşlarınla.
Amin inşallah.
E bize kahve mi yapacağım bakalım? Ne yapacaksın?
Hayır. Kızlar kahve yapmayacağım. Çok güzel bir şey. Bekleyin, geliyorum şimdi.
Şu an çok meraklandım. Acaba bugün ne içeceğiz?
Acaba?
Bakalım ne?